Alo. Bizim işimizi bitirecek herifin adı Kerem.
Nasıl işimizi bitirecek çocuk? Ne diyorsun sen Demir?
Cemre eşkalini vermiş. Asıl bomba şu. Olayla ilgilenen başkomiser bu Kerem denen adamı tanıyor. Yani bu hırsızı tanıyor. Duydun mu?
Nereden tanıyor? Nasıl olabilir böyle bir şey?
Olmuş işte Belma, buna mı takılıyorsun?
Çocuk nerede peki, yakalamışlar mı?
Hayır ama çok sürmez.
Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum. Düşüneceğim bir şeyler. Düşünmek zorundayız, duydun mu? Eğer o herifi bulurlarsa işimiz biter.
Demir, sakin ol. Daha bizi görüp görmediğinden emin değiliz.
Sakin falan olamam. Elimdeki her şeyi kaybetmeyeceğim.
Çetin.
Buyur abi.
Savcılığa dosyayla benim ilgilendiğimi söyleyin. İşin içinde çocuk kaçırma var. Asayişte de bilgi paylaşın. Tamam mı?
Tamam.
Haydi.
Baş üstüne.
Senin savcılığa sevkin yapılmayacak. Sen bu gece buradasın.
Kadir.
Zeynep. Bana güveniyor musun?
Herkesten çok güveniyorum.
Eyvallah. Senin kızını bulacağım. Buraya kazıdım. Kazındı, bitti. Tamam mı? Anlaştık mı? Sana gelince davanın seyri ne olursa olsun hiçbir şeye itiraz etmeyeceksin. Tamam, bu dava benim için sıradan bir dava değil. Bu dava başka bir dava, tamam mı?
Ne demek öyle bildiğin sıradan bir dava değil. Hukuki bir sürü yaptırımı olan suçlar var ortada. Bir de ailenin durumu, ben müvekkilimi düşünmek zorundayım.
Ya hanımefendi, avukat hanım, bana hukuk mukuk parçalama burada. Senin müvekkilini gerektiği zaman senden daha fazla düşünürüz zaten.
Ne demek şimdi bu?
Cemre, biz daha önceden tanışıyoruz. Yetimhanede birlikte büyüdük.
Tayfun.
Buyur abi.
Avukat hanımın işlemini bitir. Evine kadar uğurlayıver bir zahmet.
Nasıl yani? O adamı aramayacak mısınız?
Avukat hanım. O iş bende. Senin o adam dediğin benim mahallemin çocuğu. Ben onu elimde koymuş gibi bulurum. Sen gönlünü rahat tut.
Hiçbir yere gitmiyorum. O adamı bulana kadar ben de buradayım.
Avukat hanım. Sana diyorum ki arkadaşlar seni evine kadar uğurlasınlar. Sen git paşa paşa evinde dinlen. Benim işim başımdan aşkın. Kafamda 50 milyon tane yapılacak iş var. Haydi. Sen de benimle gel.
Bu ne?
Benim mesaim bitti. Hesabı alayım kardeşim.
Alamazsın.
Alamazsın.
Alamazsın oğlum, param yok. Sen bilmezsin o duyguyu. Sitede büyümüş memur çocuğusun. Biz sokakta büyüdük. Sokakta kavga bitmez. Hayat sana dayak ata ata öğretir nasıl yaşayacağını kardeş. En güzel anında indirir midene yumruğu. Ya dayak atmayı öğreneceksin ya da yolu yok. Hayatının sonuna kadar bu dayağı yiyeceksin. Ayakta kalırsan kazanırsın. Yıkılırsan kaybedersin. Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Ne zaman bozduruyorsun bunları?
Bakarız.
Ne demek ya bakarız? Bozdur gidelim işte, yeter bu para bize.
Yetmez.
Sen nasıl bu kadar rahatsın Yakup ya? Bir tane otel odasında elimizde bir çanta mücevherle kaldık böyle, dışarı çıkamıyoruz.
Çık. Niye çıkmıyorsun?
Dalga mı geçiyorsun Yakup? Kerem nerede belli değil. Belki ismini verdi, belki birazdan kapıyı kıracak.
O iş öyle değil canım. Kapıyı kırsa kırsa Kerem değil, polis kırar. Ayrıca Kerem Buram'ı senden daha iyi tanıyorum ben. Kendi hesabını başkasına kestirmez o. Da Kadir Reis de kesmiştir onun hesabını çoktan.
Senin var ya, bir bildiğin yok ha. Öyle havaya atıp tutuyorsun işte. Gülme gerizekalı gibi. Bozdur şunları, bir an önce gidelim.
Daha almadık.
Ne diyorsun ya?
Dırım, dırım, dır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 . Bu demek.
Ne o? Bir dakika ver. Ne bu?
Para.
Kim bu kadın?
Neydi Kerem'in bıçakladığı kızın adı? Söyle söyle.
Cemre Gür diyordu haberler.
Ha. Bu videodaki yenge Cemre Hanım'ın cici annesi.
E adam?
Adam da yani o takla atan dayı da Cemre Hanım'ın nişanlısı.
Dalga mı geçiyorsun ya?
Vallahi geçmiyorum Meral. Sosyetik alemler böyleymiş demek ki. Herkes birbirini yiyor. Deniz anası gibi maşallah. Ya.
Sen mi çektin bunu?
Ben çektim.
E ne yapacaksın bununla peki?
Ne yapayım işte, arşiv yapacağım.
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım kızım? Okutacağım. Nakde çevireceğim. Para.
İyi, güzel. Bir an önce çevir de gidelim.
Bakarız.
Beyaz martıdır göklerde süzülen, lacivert beyaz rengimiz. Aşarız birlikte her engeli, yanında bu büyük taraftar. İyi günde kötü günde yanındayız biz. Sana adanmış bu hayatlar. Seninle yaşayıp seninle öleceğiz. Çünkü biz sarı yerliyiz. Yaşa can feda sana, bir sana bir de vatana. Yolun şampiyonluğa açık olsun, saldır Sarıyer.
Ah. İnsan kendini burada yalnız hissetmiyor. Tribünde tek başına da olsan kalabalık içinde hissediyorsun ama yalan. Yalnızsın işte. Yalnızsın. Kerem. Eninde sonunda herkes döner olay mahalline. Evet.
Şimdi çok kral bir forvetsin. Güzel bir kesmeyle top tak önüne düşüyor.
Topu bir süre sürüyorsun. Bakıyorsun ki sıkı markajdasın. Markajdan kurtulmak için tak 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 ver kaç yapıyorsun. Ver kaçı yaparken offside. Büyük offside. Sen büyük offside'a düştün Kerem. Tam olarak düşmüş olduğun durum bu. Maçın Kerem. Bak bakayım bana. Güzel. Tertemiz dövmüşler seni oğlum. Şimdi ya burada her şeyi bana teker teker kılçıksız bir şekilde anlatırsın ya da maç senin için uzatmasız biter Kerem. Anlatacak bir şey yok abi. Ulan sen benimle mı geçiyorsun ulan? O Yakup denilen çocuğu hırsızlık yapsın, sen adam yaralama. Yer miyim ulan ben bunları? Abi. Sen 5 yıl önce babanı yaraladığın zaman ne dedin bana? Annemi kurtarmak için yaraladım dedin. Kurtardın mı? Anneni kurtardın mı? Kurtaramadın. Ulan 5 yılını yedin ulan cezaevinde. Güzel miydi cezaevi? Abilerin kibar mıydı? Misafirperverler miydi? Ha? Cehennemdi değil mi? Tekrar o cehenneme dönmek istiyorsan yürü. Ama diyorsan ki bana bak Kadir abi, ben bundan sonra adam gibi yaşayacağım diyorsan otur teker teker bana tel tel dökül her şeyi. Kim kurtaracak ulan seni? Baban mı kurtaracak? Yakup mu kurtaracak? Ha? Oğlum neyine güveniyorsun lan? Hani nerede o? Hani kardeştiniz? Nerede ulan kardeşin? La havle.
Kardeş, sen bunu kendin istedin. Sen ne istiyorsan biz onu yapacağız. Düş önüme şimdi. Haydi. Haydi.
Cemre bu işin peşini bırakmayacak.
Cemre'yi ikna etmemiz şart. Onu da alıp Amerika'ya götürmeye ikna etsen.
Pek bir işe yaramaz. O herif bulunana kadar yerinden kıpırdamayacaktır. Emniyetteki halini görseydin ne demek istediğimi anlardın.
Cemre'yi engellememiz şart.
Yapma ya. Nasıl olacakmış? Söylesene.
Bir yolu var. Sen de bunu gayet iyi biliyorsun.
Hayır. Bilmiyorum.
Yapma Demir. Sakın bana bunu aklından geçirmediğini söyleme. Selim'in yerinde olmak istediğini ikimiz de gayet iyi biliyoruz. Sen de benim düşündüğümü düşündün değil mi?
Alo?
Alo Demir. Sana çok güzel bir haberim var.
Sesinden belli zaten. Neymiş?
Kerem Korkmaz denen adamı yakalamışlar. Teşhis etmek için emniyete gidiyorum ben de. Alo, orada mısın?
<laughs> Buradayım, buradayım. Ses kesildi de bir an.
Bir şey demeyecek misin?
Ne diyeyim? Çok sevindim. Ya ama beni biliyorsun. Yani seni merak etmeden yapamıyorum.
Ya endişelenecek bir şey kalmadı ki artık. Ya bana hala kırgınsın biliyorum ama...
Çok takma kafana ya. Ben emniyete gelirim. Seni yalnız bırakmak istemiyorum.
Tamam, orada görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Neden emniyete gidiyor?
Sonumuz için.
Nasıl yani?
Cemre'yi bıçaklayan Kerem Korkmaz denen adam yakalanmış.
Bu patlattığın kasadan mı çıktı? Sen bu kadar kısa sürede bu soygunu nasıl planladın Kerem? Söyle bakalım oğlum. Ha? Şimdi bak kız burada. Geldi buraya. Bıçakladı. Seni teşhis etmek için bekliyor. Anladın mı? Sen şimdi böyle delikanlılık yapıyorsun ya bana. Hani eyvallah konuşmuyorsun ya. Şu camın arkasından seni teşhis ettiği andan itibaren senin hayatın biter. Anlaşıldı mı? Duydun mu? Avukat. İşin raconunu biliyor. Mevzuyu ayık. Anladın mı? Yani kaçarın yok. Ben sana diyorum ki gel konuş. Mevzuyu küçültmüyorsun, daha da büyütüyorsun. Yardım edeyim sana. Konuş. Hadi oğlum konuş.
Kusura bakma geç kaldım. İyisin değil mi?
İyiyim. Ben de bekliyordum zaten.
Sorguda mı? Sabaha kadar sürebilir. İstersen sen evde bekle. Ben bir gelişme olursa haber veririm.
Yok hayır. Ne kadar sürerse sürsün bekleyeceğim. Onunla yüzleşmek istiyorum.
Peki.
Abi harbiden anlatacak bir şey yok. Var ulan anlatacakların. Anlatacaklarım var. Ben sana yardımcı olayım diyorum oğlum. Senin nedir bu inadın?
Kaçtı abi o tren, kaçtı kaçtı. Bak 5 yıl önceye geri döndüm ben.
Serpil. Buz bitmiş. Buz getir. Yarasın hadi bakalım.
Yarasın sıhhatine Ömerciğim.
Hadi bakalım.
Sağ olasın Ömer.
Vay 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 vay. Hadi oğlum
Lan bana bak! Lan!
Lan. Lan.
Yürü lan yürü! Sen kimsin lan benim kardeşlerimi evden kovuyorsun? Bu adam mı senin arkadaşın? Bu adam mı senin kardeşin baba? Bunlar mı senin arkadaşların? Öyle mi? Her gün masana oturttuğun, cebindeki parayı son kuruşu kadar verdiğin bu adamlar mı senin kardeşlerin ha?
Kes lan zırlamayı. Para benim ev benim. Beğenmiyorsan gidersin.
Ömer!
Hadi lan hadi.
Baba! Gidecekler bu evden. Yeter artık, yeter yaptı bu.
Gebertirim lan seni. Gebertirim lan. Ben geldim sana. Eve geldim. Sen de bitiktin abi. Ha? Yoktun abi.
Nasılsın abi? Bir şey söyle be abi.
Kerem bana bulaşma oğlum. Sen bak dalgana. Ne oldu? Ne değişti? Aynı tas, aynı hamam. Her şey aynı yani. Bak yine gidiyorum. O yüzden beni bırak, beni sal. Yaptıklarımın bedeli neyse tek tek ödeyeyim.
Abi. Abi bu Cemre Gür hala tesis için bekliyor da. Sorgu devam edecekse onu eve falan gönder.
Beklesin, geliyorum.
Tamamdır.